Selamun aleyküm. Herkese çok güzel bir günden iyi günler. Kızlarım benim. Hadi bakalım çıkın. Hadi bakalım çıkın. Hadi gidin. Köpekten biraz tırsıyorlar da geçemiyorlar. Hava muhteşem. Kızım, aşkım, benim tatlı kızım, benim güzel kızım, bal kızım benim. Yumurta toplayalım, yumurta toplayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar, kızlar gene görev başında mısınız? Evet. Biraz yumurta alalım. Ay maşallah, o ne kadar büyük bir yumurta ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Hiç yapmasaydın. İki, dört. İyi olsun, yapacak bir şey yok. Beş diyelim buna biz. Ay Allah. Altı. Başka göremiyorum. Evet, altı. Karşı caddeye geçelim. Altı. Sekiz. On. On bir. On iki. On üç. İki de burada, on beş. Sıcacık sıcacık. On yedi. Kızım. Kızım. Kızım bırak bakayım. On yedi. On dokuz. Bir daha bakayım. Yok. Aa, varmış. yirmi. Buraya bakalım. Yirmi iki. Buraya bakalım. Yirmi dört. Yirmi dört. İki de burada. Yirmi altı. Maşallah. Yirmi altı. Eee dur kızım dur. Yapma öyle, yapma. Yirmi yedi. Ne kadar kızdın ya. Yirmi sekiz. Var mı başka?
Bak oraya saklamış yirmi sekiz, yirmi dokuz. Burada ne var? otuz. Aha yeni yumurtladı. Aferin benim kızıma. otuz bir. Var mı başka kızım? Yok. Didikleme beni. Yumurtanın jeli gitsin. Bir de bunu alalım. otuz iki. Çok şükür. Güzel. Sen niye o kadar sinirlendin ya? E, alacağım daha yumurtayı ama. Kızım sen yatsan da senden olmaz, civciv çıkmaz. Bizim horozumuz yok güzel kızım. Önce bir size bir horoz almak lazım. Ama horoz alsak da sizi yok yok civciv olmaz. Civciv yapmamamız lazım. Tamamdır kızım, alıyorum bunu, teşekkür ederim. Evet, görevi tamamladık. Onlar da görevini tamamladı. Teşekkür ederim kızlar. Gezmeye çıktılar. Bizim balıkçılarımız ağ temizliyorlar orada. Halil abiler. Deniz güzel. Ağ atabilirler aslında ama belli de olmuyor işte. Her an patlıyor. Bağırma kızım, bağırma kızım. Yok yok gelmeyin gelmeyin. Bende bir şey yok. Daha yeni yumurtaları sizden aldım zaten ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yazı özledim. Şuralar şöyle güzel bir yeşillense. Şu diktiğimiz akasyalardan biraz dallar uzasa, yeşillikleri verseler. Evet, bizim evin yanında bırakmadılar. Kenarlara bak. Hepsini yediler. Teyzem öldürecek beni. Bak. Heh, aferin sana kızım. Ye oraları. Yetişebildiğiniz yere kadar yiyin, tamam mı? Kızım, ne yapıyorsun sen orada? Gel buraya. Gel kızım. Gel. Gel güzel kızım, gel. Gel güzel kızım, gel. Gel benim aşkım, gel gel. Kocaman olmuş benim kızım. Benim güzel kızım. Tatlı kızım. Tatlı kızım benim, tatlı kızım. Güzel kızım benim. Aşkım. Balım benim ya, balım. Şunun güzelliğine bakın.
otuz iki tane yumurta almıştık. Oo, iyi rüzgar varmış. Bakalım daha var mı? Kızlarım bu soğukta niye oralardasınız ya? Gelsenize bu tarafa. Aha kümese gelin, eviniz var. Ana bunlar hala daha yatıyor. Kızlar bak olmuyor. otuz iki, otuz üç, otuz dört. Kızım burası rahat diye mi duruyorsun yoksa başka bir sebebi var mı? Vallahi yok altında. Senin var mı? Var. İyi, otuz beş tane oldu. Sen hayırdır ya? Yumurta yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Saatlerdir orada yatıyorsun. Olmaz. Olmaz. Aha benim kızım beni kontrole gelmiş. Kızım. Tatlı kızım. Güzel kızım. Gel. Senin kümeste işin yok. Gel. Rüzgar çıktı. Fırtına başladı. Eve gidip sobayı yakıp oturma vakti. Bugünkü yumurtalar bunlar. Gramajları iyi güzel. Bugün aldığım yumurta. Çok uzun zamandan beri almıyordum böyle yumurta. yüz sekiz gram. Maşallah benim kızıma. Hangisi yaptıysa artık büyük iş çıkartmış. Bu nasıl bir şeydir ya?